Selamünaleyküm. Bugün Gym Tycoon oynayacağız. Çünkü spor salonlarını severim. Ve kendim de kurmak istiyorum şahsi olarak. O yüzden başlayalım. Yes. Oyunu biliyorum biraz. Biraz değil, bayağı biliyorum. 3 application'ımız var. Önce baba bir hemen birkaç bir bench sehpası, bir dumbbell rack, bir tane quad rack, tamam mı? Bir tane iki tane koşu bandı koy. Zaten insanlar genelde koşu bandına çıkıyor. Tamam mı? Tamam. Hemen bir aplikasyonlarımızı alalım. Ve hızımızı da 3x alalım. Birader üyelerimiz gelsin. Uf. Fedas. <laughs> Birader kaç kilosun? Bak bak. Hepsi kilo vermeye geliyor, görüyor musun buraya? Sadece kilo vermeye. Geceyi atlayalım baba hemen. Şu an 920 dolarımız var. Yeni üye geldi. Aplikasyon. Klik. Hı. Baba hemen kabul edelim sen de. Sen de bir gel. Bize para ver. Aha yeni bir tane daha üye. İyi iyi. Şimdi kardeşim. Bir spor salonunun en büyük problemi nedir? Bench sehpası. Bench sehpası azsa bir spor salonunda o spor salonu sıkıntılıdır baba. Hemen şunu şuraya alalım. Şunu da şuraya alalım. Devam edelim. Geceye geçelim. Şimdi gym ratingimiz arttı. Biraz para kaldırıp şuraya hemen bir tane tuvalet, banyo falan. Hemen yeni member'ımızı alalım. Steven Hall. Baba gel hemen.
Hepiniz full body mi çalışıyorsunuz lan? Biceps çalışıyor, bench atıyor. Biceps çalışıyor, gidiyor. Bu nasıl bir... Bu programı kim veriyor? <laughs> Ben vermiyorum birader şahsi olarak. Hemen buraya bir duvar atalım. 250 dolar gitti. Şuraya atalım bir de atamıyoruz mu? Paramız yetmiyor. Hemen bu birazcık daha para toplayacağız. Biraz daha para toplayıp buraya bir tuvalet, banyo falan. Bakayım kapı koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Çünkü daha fakir bir cimiz. Tamam mı? Aa baba hemen sana level atlatalım. Oho. Devam. Kardeşim hoş geldiniz. Hemen hemen durdur. Lan oyun durduramıyorum. Hacı sana da bir level atlatacağız. Hemen bir level up. Oh oh. Level up demek kardeşlerim. Normalde 50 dolar veriyorlar bunlar. Tamam mı? O level atlayanlar 65 dolar veriyor. Tamam. Müthiş. Ve daha fit oluyorlar. Sanırım. 9 member'ımız var artık. 200 dolar paramız var. 300 dolar, 400 dolar oldu. Ha. Şimdi baba hemen şu kapımız şeyi bitirelim. O bu adamlar sıçarken birileri mi görsün acaba? Bunu mu istiyorsun sen? Üf. Hangisiyle kaldırıyorduk lan? Bunu. Ha. Kardeşim hemen buradan bir önce tuvalet almadan buraya bir kapı koyalım da. Bir tuvalet. Aha. Tuvalet sığmıyor şey. Paramız mı yetmiyor lan? Evet, paramız yetmediği için tuvalet olmuyormuş. <laughs> Baba hemen bir günümüzü geçireceğiz. Eksi 106 dolardayız şu an. <clears throat> Daha para kazanmaya başlamadık. Hacı gel gel gel. Gelin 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 gelin. Oh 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 oh. Hemen şuradan Joseph'ı şey yapalım. Şuradan yeni member'ımızı da kabul edelim. Buradan bu bacımıza level atlatalım. Şu an sesleri tahmin ettim, bacıymış. Ha, of kardeşlerim size çok önemli bir yenilik getiriyorum ve onun adı da ne biliyor musunuz? Tuvalet. Artık hatta şöyle yapalım. Bir aşk olur aralarında. <laughs> Sıçanların.
Ne oraya bir de ışık atmamız lazım. Onu unuttuk dur. Bir ışık atalım baba buraya. Duş geldi mi? Geldi. Heh, duş da geldi. Dur. Şöyle 2 dolarımız varmış. Bunu şey yapamıyoruz. Kardeşlerim sürekli gym'imizi geliştirmekteyiz. Aplikasyonu kabul et. Bu kardeşime level atlattır. Kardeşlerim sürekli gym'imizi geliştirmekteyiz. Artık hatta yeni bir şey olarak size hemen şey yapıyorum. Hemen baba sen tuvaletteyken buraya şeyleri yolluyoruz. Hemen duş. Heh. Gerek yok şey yemeye. Hop level atlayan dayımızı dayı değilmiş lan bacıymış bu. Level atlayanı da atlatalım. Oh oh oh. Bak gym'imiz ne güzel çalışıyor. Bench atıyorlar. Squat atıyorlar. Baba hemen şöyle bir şu duvarı uzatalım. Tamam mı? Çünkü tuvalet o kadar dar olduğu zaman ben olsam şahsi olarak. Dur. Şöyle. Ben olsam o kadar kısa tuvalette mutlu olmam kardeş. Şahsi olarak diyorum. O yüzden hemen şuraya tuvaletlerin yerini değiştirelim kardeş. Ama bu kadar köşede de olmasın. O kadar köşede olursa reislerim rahat sıçamaz. Abi duş da hemen. Bir duş da kapının yanına. Oh. Reislerim bir şunu 60 dolar yapabilir miyim ya? Başkan günlük gelirimiz, günlük giderimiz 220 dolar. Siz bana veriyorsunuz 60 dolar. Ayıp. Kaldıramıyoruz artık. Hemen şuradan baba. Bu çok uzun bir şey olmayacak zaten. Muhtemelen bir bölüm atarım totalde. <laughs> Çünkü şey değil. Yani öyle uzun süren bir oyun değil. Hemen bitiyor. Bacım iyi, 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 iyi. Ama sanırım bir gym'i artık genişletmek gerek ya. Biraz. Değil mi? Evet, birazcık gym'i genişletmemiz lazım artık ya. Kardeşlerim şöyle size bir o kadar da değil de şu iyidir.
Aynı boyda mı lan bu ikisi? Şu sanırım. On. Ne? Anca yetiyor kardeş, paramız yok be. Ama genişleteceğiz, genişleteceğiz. Genişleteceğiz de. Baba insan sayısı artıyor gittikçe. Level atlayan bacı Karen. Hala feedback'imiz yok. Güzel. Temiz. Hacı sen bir level atla. Pricing'i düşüyor mu? He, happiness'ı düşüyor pricing yüzünden. Kardeş yapacak bir şey yok. Biz para kazanmıyoruz. Anma hizmeti mi veriyoruz lan burada? Yeni duvar yapmaya çalışıyorum bak ben buraya. Siz daha geniş ortamda spor yapın diye. Daha rahat olun diye. Yoksa oho. Anasını satayım. Baba oh. Artık şöyle bunu buraya alalım. Tamam mı? Bunu şuraya alalım. Abi bench sehpası daha. Tamam mı? Bir tane daha dumbbell rack'i. Ve iki tane, hatta he iki tane değil. İki tane yapamıyoruz. Para etmiyor. Ama şöyle. Oh. Kardeşlerim çok önemli yenilikler getirdim gym'e. Artık daha fazla insan olarak antrenman atabileceksiniz. Bakın genişliyor. Para çok gidiyor diye. Hayır. Yapacak bir şey yok. Ama Allah'ın belaları ya. 50 yap. Geri 50'ye çek. Zaten yeterince para veriyor bu adamlar. Onu düşünelim. 50. Hadi. Heh, 50. Tamam. Baba gelin. Sizin için bak bunların hepsi ha. Kendim için yapmıyorum bunları asla. Asla para kazanıyorum diye değil. Hepsi sizin için. Siz mutlu olun. Siz spor yapın. Daha rahat antrenman atın diye. Yoksa benim ne işim var gym'le ya? Değil mi? Şunlar aynı şeyde olsun.
Böyle. Böyle. Ha, orada var zaten, tamamdır. Baba girin. Oh oh oh. Tuvaletinizi yapın. Üf. Banyonuzu, duşunuzu alın. Baba 800 dolar, tamam mı? Arkadaşlarım size şöyle bir kıyak daha yapak. Şöyle burayı bir genişlet. Lan bir tane küçük sinek var. Sürekli gözümün önüne geliyor. Ondan dolayı öyle hareketler yapıyorum bu arada. Şimdi buradan Move Tool de, tamam mı? Arkadaşlarım şöyle bir sizi şuraya alalım. Sonra buraya 1, 2 tuvalet, 1, tamam, bir tane de duş iyidir. Tam karşı karşıya değil mi hepsi? Aa, seni bir yana alak be. Seni bir yana alak be. Olmaz mı? Olmazmış. O zaman seni buraya alalım. Tamamdır kardeş. Artık mis gibi. Herkes rahat rahat bench'ini, squat'ını atabilecek. Herkes rahat rahat tuvaletini yapabilecek. Önemli şeyler bunların hepsi. Gel kardeşim gel. Oh oh oh. Gym gym gym. Pump pump. Protein. Asla proteininizi eksik etmeyin lan. Oğlum sonra geliyorsunuz. Aldım gelişemedim deyip ağlıyorsunuz lan bana. Yumurta yiyin. Antrenman atın. Ondan sonra her şey düzgün olur. Az karbonhidrat. Diyetiniz güzel olsun. Bakın onlara da bana gelmeyin. Abi diyet programı yaz diye. Diyet yapmak zor bir şey değil. Yani üşendiğimden değil asla. Ama uğraştırmayın yani bizi de, değil mi? O kadar yapı yapıyor size. Bacaya da atlattır. Aa, bitti mi? Ha. Şimdi kardeş buraya ne eklenebilir? Bir bakalım. Buraya bir bana eksik meksik var diyorsunuz mu kardeş? Feedback ha.
Biri 7 member diyormuş ki ben weight loss yapmak istiyorum. Ama yeterli derecede ekipman yok. Hemen kardeş. Şöyle bir tane daha. Aa, bir tane şuraya diyeceğim de. Ha. Tamam mı? Squat rack'i alabiliyor muyum? Alamıyorum. Aa, devam. Artık weight loss yapmak isteyen bacılar kardeşler. Herkes şey yapabilir. Tamam mı? 7, 2 kişi antrenmanı tamamlayamamış. Oğlum. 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 İnsan sayısı çok arttı lan. Dur. Ha. Kardeş yavaş sakin olun durun. Bir saniye şuradan dedikleri diğer bir şeye bakacağım. Banyoyla ilgili falan sıkıntınız var mı bacılarım kardeşler? Upper body'de sıkıntı yaşamışlar. Alt vücut. Tamam, tuvalette muvalette sıkıntı yok değil mi? İyi. Kardeş birazcık daha genişletelim şeyimizi. Spor salonumuzu. Tamam mı? Her şeyi, bütün sıkıntılarınızı gidereceğim kardeşlerim. Sıkıntı yapmayın. Siz bana yeterince parayı verin. Ben sizin bütün problemlerinizi gidereceğim. Bugün ne dediniz bana? Feedback var mı bugün? Today. Bir bitsin gün. Ha. Yesterday'di. Evet. Tamamdır. Kardeşlerim size bir oda daha yapıyorum. Tamam mı? Hemen şuradan bir oda şey yap. Bak şimdi. Uuu, yapamayacağız. Çünkü paramız yetmiyor hala. Kardeş yapacak bir şey yok. Baba yapacak bir şey yok. Buradan finance'e getiriyoruz. Buradan 75 dolar yapacağım ya. Baba yapacak bir şey yok çünkü şeyimiz yok. Giderler gelirleri karşılamıyor. Giderler gelirleri karşılamıyor baba. Antrenman atıyorsunuz siz burada o kadar. Biz Oda yapacağım size, kardiyo odası. Ağırlık odasıyla kardiyo odasını değiştireceğim yerlerini. Yani ayıracağız. Şeyimiz yok. Paramız yetmiyor. Pricing seni mutlu etmiyor olabilir ama yapabileceğim bir şey yok. Siz şey yapmazsanız biz size karşı iyi hizmet veremeyiz baba. Siz bize şey yapacaksınız ki biz size hizmet verebileceğiz. Hemen baba buradan duvarımızı çekiyoruz. Tamam mı? Kardeş şuraya bir kapı. Şöyle. Orada şey var. Bench sehpaları var. Şuraya koy kardeş, tamam mı? Baba seni buradan alacağız. Şöyle. Yeri en faydalı şekilde kullanabilmek için. Baba şöyle. 2. Şöyle. 3. Şöyle 4. Tamam mı? Bunu sildiğim zaman parası geliyor mu? Geliyor. Tamam, iyidir. 4. Tamam. Aa, sik. Şuradan bir şey çek. Çünkü duvarı sileceğim yine oradaki. Şöyle. Tamam mı? Kardeşlerim. Siz isteyin yeter ki isteyin ya. Oo. Heh. Şöyle bağlıyoruz. Tamam mı? 7 tanesi weight loss istiyor. Hemen hemen hallediyoruz kardeş. Şöyle 1 2 4 5 6. Tamamdır kardeş. Şimdi baba sen bir şöyle geçeceksin. Kardeşlerim. Hemen bir feedbacklere bakalım yesterday. 27 kişi şey diyor. Yapacak bir şey yok. 8 member. Umarım yetecek bu sefer. Birader. Gelin. Size bol bol şey verdim.
Baba sen hemen bum. Baba sen hemen bum. Size ekstra kardiyo odası çıkardık kardeş. Tamam mı? Baba sen bir level al. Bana birazcık daha para ver be. Reislerim. Hacılarım. Hemen şuraya iki lamba atak. 1, 2. Yeter herhalde iki tane. Kardiyo odası oğlum, ne kadar iyisi bir şey bekliyorsunuz. Ağırlık geliştirme odaları daha önemlidir. Antrenmandan önce kardiyo yapmıyorsunuz. Yaparsanız kafanızı kırarım. Allah. Bunun membership'ini bitiremiyorum ya. Ha? Ha? Bunun membership'ini bitirmek istiyorum ben ya. Baba şimdi dur, feedback'e gir. Tamam mı? Tüh. Bak bak işte, bak bak bak. Bak. Lan 4 kere Allah'ın belası. 4 kere şey yaptın. Sabır ya. 4 kere yürüyüşe gitti ya. Abi böyle iş mi olur ya? Böyle sporculuk mu olur ya? Tam şurayı düzeltek hele ya. Son bir saattir bozuk ora. Şimdi kardeş şöyle, tamam mı? Bak şimdi. Baba buradan buraya bir oda daha çek. Aha para yetmiyor. Aha para yetmiyor. Tamam. Baba bir gün daha bir şey yapalım. Oğlum 23 dakika oldu lan, ne kadar hızlı geçiyor zaman. Gelin baba. Antrenmanınızı atın. Ben daha size güzel şeyler vereceğim. Kardeşlerim siz atın antrenmanınızı. Oh oh oh. Reislerim benim. Sizin aşağılarınıza kurban be. Baba at antrenmanını. Ben sizin daha isteklerinizin hepsini karşılayacağım. Şimdi baba benim dünkü feedbacklerim ne? Bir kişi antrenmanını bitirememiş. Başka sıkıntı yok. Tamamdır. Hallederiz. Halledeceğiz kardeş hepsini. Pricing'den dolayı sıkıntılarımız şu anda yeni alet aldığımız için ve yeni odalar yaptığımız için bütün üyelerimize duyurudur. Kusura bakmayın.
Ama eğer bütün problemlerimiz geçecek, sıkıntı yapmayınız. Şimdi baba, şuradan şunu şöyle çek, tamam mı? Şuraya bir kapı. Kardeş, burayı şöyle 1, 3, 4. Kardeş şimdi burayı bir şey yapalım. Benchlerimizi buraya alalım. Tamam mı? Kardeş şuraya bir iki tane daha bench atalım. Lan püh, atamıyoruz. Tamam, birazcık alan açabiliriz bari aralarında. Şöyle iyidir. Tamam mı? Hatta şöyle bir, iki bench de buraya gelir. Mis. Şimdi kardeş ben şahsi olarak bunları buraya alacağım. Çünkü daha rahat ayrı bir odada ağırlıkların olması. Tamam mı? Aa, sen gel buraya. Sizleri buraya alacağız. Direkt kardiyo ile karşılaşsınlar. Kilo vermek isteyen bacılarımız, kardeşlerimiz. Weight loss hedefi koyan insanlar. Direkt buradan girip işlerini halledip gitsinler. Ağırlık antrenmanı yapacak olan reislerimiz kalsın. Diğer odaya geçsin. Mis gibi çalışsınlar baba. Şöyle bir. Oğlum ters koyduk lan şeyi. Bu şekil koymamız lazım, dur. 2. Aa şöyle 3. Şöyle tamamdır. Şimdi kardeşlerim, benim yine 100 dolar param kaldı. Tamam mı? Eksi 600'deyiz bak şu anda. Ama kardeşlerim size değer. Girin girin girin. Oh oh oh. Benchlerinizi atın. Squatlarınızı atın. Bacılarım benim be. Çalışın kardeşlerim. Siz isteyin yeter ki biz de olacağız.
Burada bir tane level atlayan kaçtı ya herhalde. Buradan kardeşime level atalım. Şimdi feedbacklere bakacağız. Her şeyin iyi olması lazım. Eğer spor salonu çok büyük, şuradan şuraya giderken yoruluyoruz falan derlerse uçan tekme atarım bunlara. Ama 4 kere kardiyo yapıyorsun. 2 ayrı alette şey yapıyorsun. Ayıp ya. 2400 dolar aldık baba. Şimdi. Bunun bir miktarı gitti. Tamam mı? Ne bu? Arm wrestling. Unit one star gym. Oo. Lan geçmiş lan. Çok canım sıkıldı. Feedbacklere gir. Bak. Görüyor musun? Oh. Bak. Spor salonunu geliştirdik. Sıkıntı bitti ya. Aa kardeşlerim şimdi. Saat olmuş. Saat diyorum. Yarım saat olmuş video. Ben gidiyorum artık. Bunun başka bir bölümünü daha çekeceğim. Daha burayı full gym yapacağım ben. Çünkü daha yüksek miktarda alanımız var. Buranın hepsine devasa bir gym yapacağız. Hadi Allah'a emanet.